Bir zamanlar yemyeşil bir incir bahçesinin ortasında Zübeyr adında haylaz mı haylaz bir çocuk yaşardı. Zübeyr incir ağaçlarının dallarına tırmanmaya, olgunlaşmış incirleri gizlice yemeye bayılırdı. Ama Zübeyr'in asıl haylazlığı bahçedeki kuşları kovalayıp onları korkutmaktı. Serçeler, güvercinler, minik sinek kuşları hepsi Zübeyr'den kaçardı. Bir gün Zübeyr yine kuşları kovalarken ayağa kaydı ve yere düştü. Dizini yaralamıştı ve canı çok yanıyordu. O sırada bahçenin yaşlı bekçisi Osman Dede yanına geldi. Osman Dede Zübeyr'in yarasını temizledi ve ona şefkatle baktı. Sonra da Zübeyr'e şöyle dedi. Zübeyrciğim, hayvanlara şefkat göstermek çok önemlidir. Onlar da can taşıyor ve sevilmek istiyorlar. Onları korkutmak yerine onlara yiyecek verebilirsin. Zübeyr, Osman dedenin sözlerinden çok etkilendi. O günden sonra kuşları kovalamayı bıraktı. Bunun yerine onlara incirler ve su vererek beslemeye başladı. Kuşlar da Zübeyr'e alıştı ve bahçede cıvıldaşarak ona eşlik ettiler. Zübeyr, hayvan sevgisinin ne kadar güzel bir duygu olduğunu anlamıştı. Hayvanlara karşı şefkatli olmak kalbimizi de güzelleştirir.